Zulümler yaptığını herkes çok ama çok iyi biliyor. İşte siz busunuz. Siz mağdur olduğunuz müdahaleden şikayet eder ama çıkar sağladıklarınıza kol kanat gerersiniz. Çünkü demokrasiye gölge düşürmek, halkın iradesini küçümsemek sizin genlerinize işlemiş. İşte ben CHP'nin geçmişini hatırlatınca küplere biniyor, öfkeleniyorlar. CHP 27 Mayıs 1960'taki zihniyetinden kurtulabildi mi? Genel başkan yeni ama zihniyet eski. Hani şu CHP tarihine girmeyeyim, Sayın Kılıçdaroğlu'nu daha fazla terletmeyeyim, o bize lazım diyorum ama maalesef kendisi öyle ifadeler kullanıyor ki es geçmek mümkün değil. Geçen hafta grup toplantısında Sayın Kılıçdaroğlu CHP'nin tarihini aklayacağım derken yine boğazına kadar suya battı. Ben ona söylemiştim, bu sular derin. Senin boynunu aşar. Ama maalesef öğüdümüze kulak asmıyor. Bakın 1940'larda kitapların neden yasaklandığını açıklıyor. Çok enteresan. Sakaldan, bıyıktan, tırnaktan bahsediyor. Kitap yasaklanmalarını meşru göstermeye çalışıyor. Kullandığı ifadeler aynen şöyle. Yasaklanan bu iki kitaptan biri Burdurlu Abidin Karaaslan'ın yazdığı Türkçe Namaz Sureleri isimli kitap diyor. İçeriğine baktım diyor. Şimdi burası enteresan. Namazda okuduğumuz kunut dualarının eksik olduğunu görüyoruz diyor. Allah kabul etsin. Devam ediyor. Burası çok önemli. Ayeti eksik yazarsanız tahrifat yapmış olursunuz diyor. Bir kutsal kitabın ayetini tahrif etmeye hiç kimsenin hakkı da yetkisi de yoktur diyor. Belli ki Sayın Kılıçdaroğlu kunut dualarının ayet olmadığını bilmiyor. Değerli kardeşlerim, siz Kur'an'ı süs olarak duvara asarsanız kunut dualarının da ayet olduğunu zannedersiniz. Eskiden gazetelerde yılda bir tekrarlanan bir haber vardı. Bak bu haber çok önemli bir haber. Yeni kuşaklar bunu bilmez. Çok enteresan. Bu yıl Kurban Bayramı hac mevsimine rastladı diye. Böyle haber yaparlar.
Hani bazılarının cuma namazını kaza ediyorum demeleri gibi. Bunlar hep aynı zihniyettir. Sayın Kılıçdaroğlu son dönemde dini konulara merak sardı. Doğrusu şevkini kırmak istemiyorum. Fakat Sayın Kılıçdaroğlu tekrar tavsiye ediyorum. Bilginiz olmayan bu sularda kulaç atmayın. Polemik yapmayın. İstismar kapısı aramayın. Bize istismarcı diyorsun. Bak, istismar uygulamadığın, yaşamadığın bir şeyi yaşıyormuş gibi gösterme anlayışıdır.
İmam Hatiplerin kapısı açık başbakanım.
Bak, en basitinden şimdi İmam Hatipler 4-4-4 konusu, bak hemen konuşmaya başladınız, Anayasa Mahkemesi'ne götüreceğiz diye. Kur'an'ı ve Peygamberimizin hayatını İstanbul'da Kutlu Doğum Haftası'nda dinledim, çok mutlu oldum. Dedim herhalde Anayasa Mahkemesi'ne gitmeyecek. Niye? Bu konuşmayı yapan insanın Kur'an-ı Kerim'in seçmeli olarak okutulması, Peygamber Efendimizin hayatının seçmeli olarak verildiği bir dersi Anayasa Mahkemesi'ne götürmek gibi bir derdi olur mu? Olmaması lazım. Takip edeceğiz. Bakalım yapacak mı, yapmayacak mı? Sayın Kılıçdaroğlu, sen gel tarihinle gurur duymaya devam et. Ama sakın tarihinizi araştırmaya kalkma, altından çıkamazsın. Bak hadi iki tane örnek buldunuz, hurafeydi yasakladınız. Peki Hazreti Ali cenklerinin yasaklanmasına ne diyeceksin? Onları da yasakladınız ya. Ve toplatıldı bunlar. Halbuki biz onları okuyorduk, bayağı güç buluyorduk. Onu da yasakladınız. Bakanlar Kurulu kararı var, bunlar hep elimde. Bakalım buna nasıl kulp takacaksınız? Böyle bir genel başkanla Allah CHP'ye sabır versin diyor. Böyle bir CHP geçmişiyle de yüzleşemez, darbelerle de yüzleşemez. Böyle bir CHP tüm tarihi boyunca olduğu gibi bugün de yarın da darbelere alkış tutmaya, darbecilere avukatlık yapmaya devam eder. Ve bugünkü genel başkan Ergenekon'a söylediği gibi avukatlık yapar. Yarın gelen başkan CHP'nin Ergenekon'la ilişkisi yoktu der. Biz bunları aldırmayacağız. Biz genç nesillere daha aydınlık bir Türkiye emanet etmek için samimiyetle mücadelemize devam edeceğiz.
Değerli kardeşlerim, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurduğumuz Darbeleri Araştırma Komisyonu'yla inşallah tarihin karanlık sayfalarını aydınlatacak, tarihin tekerrür etmemesi için de gerekli önlemleri en güçlü şekilde alacağız. Ben bu düşüncelerle sözlerime son verirken hepinize meclis çalışmalarında başarılar diliyorum. Yeniden buluşmak umuduyla tüm misafirlerimize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet ediyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.